Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir yamuk sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. A B C D yamuk, F C ve F B açıortay, D C, E F ve A B kenarları birbirine paralel olarak verilmiş. A B yirmi bir santim, D C yedi santim, B C sekiz santim olduğuna göre X kaç santimdir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi sorumuza baktığımızda şu üç kenarın birbirine paralel olduğunu görüyoruz ve buradaki C ile B açılarının açıortay olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi biz biliyoruz ki bu açılara A A, B B dediğim zaman yamukta arkadaşlar bu açıların toplamı yüz seksen dereceydi. O zaman iki A artı iki B toplamı yüz seksenden A artı B doksan derece olarak bulunacaktır. O zaman arkadaşlar şunu diyebilirim. Burada A ve B'nin toplamı doksan sa o zaman buradaki açıya da üçgen iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için doksan derece kalıyor diyebilirim. Peki bunu da hallettik. Başka ne yapabilirim? Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Ben E F'yi böyle dümdüz uzattığımda buradaki F B C üçgeni her zaman muhteşem üçlü oluşturur arkadaşlar. Peki niye muhteşem üçlü oluşturur? Hadi gelin bakalım. Ben bunu dümdüz çizdiğimde Z kuralından dolayı iç ters açılardan burası A açısı olacaktır. Yani bu iki kenar birbirine eşit olacaktır. Alttaki açıortaya baktığımda alttaki Z kuralından yine iç ters açılardan B ise burası B olacaktır. Burası çift çizgi ise burası da çift çizgi olacaktır. Ve böylelikle muhteşem üçlü olacaktır diyoruz arkadaşlar. Muhteşem üçlüyü yakaladığımıza göre sekiz, dört, dört ve dört olarak ayrıldı. Şimdi buradaki kenarın tamamı bu kenarlar iki eşit parçaya ayrıldığı için ve bu buna paralel olduğu için orta taban oldu arkadaşlar bu uzunluk. Buradaki kırmızı ile belirttiğim uzunluk orta taban oldu. O zaman orta taban uzunluğunu bulalım. yedi artı yirmi bir bölü iki ne eşit olmak zorunda? X artı dörde eşit olmak zorunda. Buradan yirmi sekiz bölü ikiden on dört eşittir x artı dört ise x buradan on olarak çıkacaktır diyoruz. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.